Yardım çantası getirin. Seyrantepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum silahlı çatışma. Çatışma mı? Memurlara ateş açılmış dedi. Bu Hüsnü abinin bakacağı adres Tekrar mi? ediyorum. Seyrantepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Hüsnü Tek... oraya gitmeyecek miydi? Hamdi oğlum ses ver. Hamdi! Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın az kaldı. Hüsnü orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü, ses versene! Ah, Rıza baba, Rıza baba orada mısınız Rıza baba? Hüsnü abi, ah. yaralanmış galiba. Ah. Şişt, seni dinliyorum Hüsnü. Rıza baba, abi rahatsız Rıza baba. Şey baba. Dönmeden, baba. Baba. Aklımı ah. şikayet ah. etmeden, hiçbir şey almadan, Allah kahretsin şey vermeden, yapma abi şey abi Üstle ses ver ses gidiyorlar. ses versene Allah'ın cezası i̇şte gidiyor biliyoruz hadi, şey hadi, haydi, şey hadi, edemeden, hadi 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 şey almadan bir şey hadi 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 kötü yaralandılar. Ah. Çok kötü. Kan devam içinde herkes. Ah, amirim yetişin hemen. Ne Ay, küslük lan! var ne? Pişmanlık kalbimde yürüyorum sanki senin yanında sesim uzaklaşır Usta. her bir adımda. Usta, Usta ne oluyor lan? Usta ayak izim kalmadan gidiyor. <laughs> ne küslük var ne Pişmanlık kalbinde Yürüyorum sanki Senin yanında Sesin uzaklaşır Her bir adında Ayak bizim kalmadan Gidiyor Abi! <laughs> gerdiğin te kalbimde kırılmadı gönül aşkı şey, şarkıdan, şarkı, şarkıdan, şarkıdan yorulmadı bana kimse sen gibi sarılmadı aşkım sönmeden gerdiğin te kalbimde kırılmadı gönül şu şarkıdan vurdum, bu yorulmadı Vurma, aç, vurdum, bu Bana kimse sen Vurma, gibi vurdum. sarılmadı Işığımı sönmeden Bir daha yaparız baştan Alo? çekeriz o zaman. Buyurun Rıza baba. Ne? Maalesef Suat. <laughs> Maalesef. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden. I you. Do.